Az önce Reha Ercan'la ilgili bir şeyler söyledi. Onunla ilgili olsa gerek.
Ne olmuş Ercan'a?
Abi merak ediyorduysan niye onunla gelmedin? Şimdi Ercan'ın sırası mı?
Açık vermeyin Faruk.
Merak etme abi.
Enişte. Yine de olayı Hızır abiye aksettirmesek mi?
Aksettirmesek ne demek? Bu bir aile meselesi. Hem sen nereden biliyorsun Reha?
Yok, ben bir şey bilmiyorum. Genel olarak söyledim. Ya buradan sonra da bir sürü işimiz var ya.
Tamam. Bilmediğiniz işlere karışmayın.
Ben bilirim, bir şey yoktur.
Ya Hurşit sen neden bahsediyorsun?
İlla konuşmak istiyorsan baş başa dertleşiriz enişte. Böyle ulu orta konuşmayalım.
Ben sizinle bir şey konuşmak istemiyorum. Ne anlatacaksam dayıya anlatacağım.
Anlat.
Enişte. Gel sen bana anlat.
Yok Hızır Ali. Tamam. Ailedensin ama kusura bakma.
Peki enişte, tamam.
Niye gergin bu?
Kız vermek zordur. Nasıl gergin olmasın?
Ne o ya? Güvenlik size mi geçti?
Bir mahsur mu var? Hakkı abi.
<laughs> Yok canım. Aksine çok iyi olmuş. Sizden güvenilir adam mı var?
Eyvallah abi.
Erken mi geldim?
Geç bile kaldın Hakkı.
Şu işi halledelim. Seninle de sulh olalım artık tipi. Hatta Gönül yengenin yerine gidip kutlayalım.
Şu işi bir halledelim. Hakkı. Ben yengenin yanına kutlamaya gideceğim.
Ekrem abiyi aradım ama cevap vermedi. Ben de burada zannettim.
Belli ki o da seni ölüme terk etti. Hakkı.
Anlamadım Fikret.
Ben sana anlatayım Hakkı. Sana ilk günden beri dedik ki biz uyuşturucuya karşıyız. Ticaretine de karşıyız. Masamıza sokmayız. Onu araya soktun, bunu bahane ettin. Geldin karşımıza oturdun. Sana söyledim Hakkı.
Dinlemedin. Anlamadın. İnanmadın. Ben istediğimde, zamanı gelince seni öldüreceğim dedim. Ama siz ne yaptınız? Ettiklerinizle kalmayıp bir de Reşit peydahladınız.
Şimdi Hızır Reis, o Ekrem'in adamı. Ama anlıyorum ki beni devre dışı bırakıp Reşit'e yol verdi.
Biraz geç olmadı mı?
Ne için?
Anlamak için.
Hiçbir şey için geç değil İlyas. Size daha önce de yardımcı oldum. Yine yardımcı olurum.
Senden niye yardım isteyelim? Sen şu an yardıma muhtaçken. Hatta Ekrem abim bile telefonuna cevap vermiyorken.
Bunlarla baş edemezsiniz. Siz bunları sadece masanızda oturan birer adam zannediyorsunuz.
Evet. Biz öyle zannediyoruz. Onlar öyle davranmadığı zaman da gereğini yapıyoruz.
Seni ben öldüreceğim demiştim Hakkı. Sağ olsun Hızır dadaşım bana bu imkanı verdi. Söyleyeceğin son bir şey varsa söyleme Hakkı. İçinde kalsın. Seni artık hiç kimse dinlemek istemiyor.
Hızır Reis, masadakiler birbirini öldüremez.
Masadayız Hakkı. Ve sen yokken ölümünü oyladık.
Neden her seferinde bu şekilde yapmak zorundasın hiç anlamıyorum tipi.
Öfke problemi var.